Bu haftada Hit programıyla karşınızdayız. İlk videomuz öyle bir video ki bu basketi inanın Süpermen bile atamaz. İzleyelim. Yürü oğlum, yürü oğlum. Hadi. Vur! Allah! Senin gibiler yüzünden kafada saç kalmadı ya. Böyle gol kaçmaz. İzleyelim beraber görelim. Ah. Ah. Geldim geldim. Bur çek elini Allah'ım yarabbim. Tabii bu yöntemler artık eskide kaldı. Çünkü problem çocuk Joey Barton yeni bir sistem geliştirdi. İşte izleyelim. Abi basket haberi çekeceğiz. Ortada ne pota var ne bir şey. Nerede pota abi? Ha geldi. Topu at abi. Şimdi size öyle bir smaç basacağım ki aklınız hayaliniz duracak. Allah. Potayı kırdık ama benden beterleri de var, izleyelim. İnanılmaz bir hentbol maçı. Penaltı atıyorum. Nefesler tutuldu. Geliyorum. Atıyorum. At. Aa! Benden kötüleri var ama izleyelim. Bir programın daha sonuna geldik. Haftaya biz yine buradayız. Son videomuz yılın golleri. Benim bir tane adayım var. Zaten siz de anlayacaksınız ama Zlatan efsane atmıştı. İzleyelim.
Tentou a tabela. Oliveira! Gol!
Again for Sky Blue to fan a bicycle kick, score! Oh, Lord, what a goal!
Marcelo in here, looks for and finds Fred. The shot comes in. Oh! What a start!